E, <clears throat> e, efendim, a- aslında daha fazla param var. Onların da bir şeyler vermelerine izin verin. Mesela biraz para, neleri varsa. Her şeyinizi verin, hadi. Tamam.
İşte Paul, hepsi bu.
Ver ver ver, hepsini. Hepsini. İşte efendim. Buyurun.
Bu tek bir hamam böceğine yeter. Birini seç.
E, efendim. Size tam yüz bin frank vereceğim. Ama hepsi için.
Ver.
Burada veremem ama Mille Collines'te gidip alabilirim.
Otele kaçıp Birleşmiş Milletler'in arkasına sığınırsın.
Efendim, yemin ederim. Tam yüz bin frank. Parayı size getireceğim. Onları dışarıda bekletebilirsiniz. Lütfen efendim, lütfen.
Gidelim.
Tamam, herkes minibüse. Çabuk çabuk hadi. Hadi. Hadi.
Askerlerimle git. Ve bunları korumak istiyorsan acele et.
Ha, affedersiniz efendim, acaba...
İşte para. Söz verdiğim gibi yüz bin frank. Şimdi lütfen onları bırakın.
Parayı al, onları hallederiz.
Gidebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Vatan haini.
Teşekkür ederim Paul.